Herkese merhaba. Bu çizimimizde Garten of Banban karakterlerinden Silent Steve'i çizeceğim. Biliyorsunuz çok büyük bir kobra yılanı kendisi. Videomuza geçmeden önce kanalımı büyütebilmek için sizlerden destek bekliyorum arkadaşlar. Bu nedenle abone olup like atarsanız gerçekten çok memnun olurum. Haydi hemen başlayalım çizimimize. Karakterimizin ilk önce kafasının üstündeki o üç tane saça benzer kıvrım kısmını yapıyorum. Bakın şöyle iki tanesini yaptım. Hemen şuradan üçüncüsünü de şu şekilde ekliyorum arkadaşlar. Sonrasında bakın bu ilk çektiğim saç kıvrım kısmından şöyle karakterimizin sanki burnunu ve ağzının üst tarafını yapıyormuşuz gibi çizgiyi çekiyorum. Hemen bunun bittiği yere karakterimizin ilk gözünü çiziyorum arkadaşlar. Şu şekilde. Sonrasında sanki şuradan bir kıvrım varmış gibi bunu aşağıya doğru çektim. Hemen bunun içerisine de asıl gözümüzün o siyah olan kısmıyla göz bebeğimizi eklemiş olayım. Hemen bunun sağ tarafına da bakın şöyle o çene kısmının sanki yanında duruyormuşuz gibi ikinci gözünü ekleyip bunun da hemen göz kısmını içine ekliyorum. Ve son olarak şuraya göz bebeği kısmını koydum. Şimdi hemen bunu siyah boyayacağız. Hemen içini siyah boyayalım gözlerimizin. Bunlar aradan çıksın. Şu ilk göz. Hemen şöyle ikinci gözümüzü de kalın kalemimizle hızlı bir şekilde boyadık arkadaşlar. Artık bundan sonrası kolay kısmı kaldı. Hemen bunun altına bakın şöyle iki tane dehşet verici dişlerimizi ekleyelim. Sivri sivri. Ve hemen bunun altına şöyle yılan dilimizi ekleyelim. Şöyle kıvrımlı kıvrımlı olsun arkadaşlar. Ve hemen bunun altına artık çene çizgimizi koyabiliriz. Bakın şöyle geldi ve böyle yukarıya doğru gitti. Bunun hemen paralelinde bir tane daha çizgisi var. Onu da ekliyorum hemen. Şu bir. Şuradan gelen çizgisi de şöyle olmuş olsun. Bu yüzün hemen sağında ve solunda böyle sanki kanatları varmış gibi iki tane kıvrımlar var. Hemen onu yapacağım. Bakın şöyle sağ taraftan çektim. Hemen şöyle yukarıdaki saç kısmından gelen ikinci kıvrımını da ekliyorum. Sonrasında bakın bu iki tane kanat kısmını şöyle yuvarlaya yuvarlaya aşağı kadar indirdim arkadaşlar. Hemen buradan da yapıyorum. Böyle yuvarlaya yuvarlaya dalga vere vere bunu indirelim ta ki şu noktaya kadar gelsin. Sonrasında bu kanatlarımıza ait çizgiler var. Hemen onları ekliyorum. Şu bir. Bakın şöyle her kıvrım yaptığı noktaya bunları şöyle ekliyorum arkadaşlar.
Her kıvrım yaptığı noktanın uç kısmına ekledim. Hemen buradan da yine aynısını yapayım. Şu ilkini ekledim. İkincisini şöyle ekliyorum. üç, dört ve beşinci ile beraber bitirmiş olayım. Artık kolay kısmı kaldı. Bakın yılanın şu kıvrımlı kocaman vücudunu çiziyorum. Onun için bakın şöyle hiç elimi kaldırmadan kocaman bir tane eğri yapacağım. Ta ki bakın şurada kuyruğuna kadar. Siz de benimle beraber yapın arkadaşlar. Hemen bunun paralel ikinci çizgisini de çekiyorum. Şöyle şu kanadımızın yanından böyle geçecek ve hemen alt taraftan az önceki yaptığımız uç kısımdaki çizgiyle birleştiriyorum. Ve böylece resmimizi tamamladık arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın mutlaka. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.